Buradaki örneğimizde kurbağa modelinin kemik sistemini yapacağız. Öncelikle tepeden görünüme geçerek kemikleri oluşturmaya başlıyorum. Buradaki gibi parmaklara ayrılan bölümü yapmak için son yaptığım kemiğin üzerine tıklayarak tekrardan kemik oluşturuyorum. Oluşturma işlemini bitirdik fakat modelimiz de tam hizalı değil. Bunun için modelimizi uygun şekilde çevireceğiz ve bazılarını uzatıp kısaltarak yer değiştireceğiz. Karakter kısmından Bone Tools'u açıyoruz ve buradan kemik düzenleme moduna geçiyoruz. En zor kısım bu çünkü kemikleri düzgün hizalarsak sonraki işlerimiz çok kolaylaşacaktır. Modelle iç içe olacak şekilde tüm kemiklerini yerleştiriyoruz. Karşıdaki kısmını oluştururken tekrardan yapmamız gerekmiyor. Bunun için buradaki mirror düğmesine basarak seçili kemiklerin aynısını oluşturuyoruz. Cancel diyelim. Burada gördüğünüz önce Bone Edit modundan çıkıyoruz ve ortadaki kemiğe çift tıklıyoruz. Böylece onun devamındaki tüm kemikler seçilmiş oluyor. Mirror düğmesine tıklayarak buraya offset değerini 0 yapıyoruz. Eğer ileri veya geri kaymaya olacaksa buradan offset değeriyle girebilirsiniz. Ben kemiklere tam 0 noktasından devam ettiğim için 0 girmem yeterli. OK diyorum. Evet, bakayım kemiklerim yaklaşık olarak yerleşmiş durumda.
Benzer şekilde ayak kemikleri ve omurgaları da yapacağız. Burada göstermek istediğim bir şey daha var. Eğer gövde için sabit bir cisim kullanacaksak, diyelim ki gövdenin tamamı hareketsiz olacak. Sadece bacakları hareket edecek. Bu durumda gövde için bir kutudan kemik yapacağız. Gövdenin tüm hareketlerini bu kutu kontrol edecek. Yani sabit olacak. Benzer şekilde herhangi bir Max cismini de herhangi bir silindir, küre gibi bir cismi de kemik olarak kullanabilirsiniz. Burada ben bu kutuyu kemik olarak kullanacağım. Cismi gizliyorum bir saniyeliğine. Buradaki iki kemiği seçerek link deyip en baştaki kemikleri link diyerek bu kutuya bağlıyorum. Ve kutu seçiliyken buradaki Bone Tools kısmını açarak Bone On diyorum. Böylece bu kutu da bir kemik gibi hareket edecektir. Modelimizi tekrar çıkaralım. Kurbağayı seçtikten sonra modifier listesinden Skin modifierini uyguluyoruz. Bu modifier kemikle deriyi birleştirmektedir. Şimdi buradaki ekle düğmesine basarak tüm kemikleri seçiyorum ve kutuyu da seçiyorum. Gövdenin içindeki kutu da artık bir kemik olarak tanımlanmış durumda. Buradaki listeden görebilirsiniz. Şimdi Skin modifierinin nasıl çalıştığına bakalım. Öncelikle hiçbir ayar yapmadan buradaki kemiklerin hareket etkisini görebiliriz. Kemiği hareket ettirdiğimde görüyorsunuz ki eklem yerleri de düzgün şekilde hareket ediyor. Şimdi bunun nasıl çalıştığına bakalım. Skin modifierinin alt bileşeni olan envelope'a geçtiğimizde seçili olan kemiğin etki alanını görebiliriz. Burada gördüğünüz kemiğin içerdiği bölgede kırmızıyla gösterilen yerdeki deri bu kemikle hareket edecektir. Yeşille gösterilen yerlerdekiler ise çift kemik tarafından kontrol edilmektedir. Yani bükülen bir bölge. Mavi ile gösterilen bölgeler ise bu kemikten etkilenmemektedir. Bunun etki alanını genişletebilmek için buradaki cross section yazısına dikkat edin. Envelope'u iptal ediyorum. Cross section buradaki etki dairesini göstermektedir.
Etki dairesine tıklayarak boyunu büyütebilirim. Bu şekilde büyütüp küçültebilirim veya sayısal bir değerle yarıçapını arttırabilirim. Böylece kemiğin etki ettiği alan büyüyecektir. Dilerseniz buradaki sadece envelope seçeneğini kullanarak bir miktar kaydırma yapabilirsiniz. Vertices ise o kemiğin etki alanında kalan noktaları belirtir. Deriye ait noktaları şu anda seçebiliyoruz. Hepsini seçelim. Şimdi tepeden görünüm penceresinde size göstermek istediğim bir özellik var. Bu kemiği hareket ettirirken gerçekçi bükülme yapmıyor. Burada istemediğimiz bir şekil oluşuyor. Bunu gidermek için kullanabileceğimiz birkaç yöntem var.